Herkese selam arkadaşlar. Bugün Zula'da e, yeni gelen set kristal olan setin dürbünüyle oynayacağım.
Bombayı kur ve patlat.
Harika bir dürbün ve de Zula'nın en hızlı dürbünü olabilir.
Ben
Takıma gelen isme bak. Dürbün diğer dürbünlere göre çok farklı, ortası, nişangah yeri. Bir de çok hızlı. Normal korsan dürbünden falan çok daha hızlı. B'de mi? Evet, saldım ya. Bizim adamlarla oynayacağım. Var mı burada? Yok. Mid var.
Çok sorma.
Oğlum middeki adamın attığı pike bak ya. Adamlar alır mı? Burada pusmazlar inşallah bir türlü. Adam ilk kill aldı. Arkaları gelecek galiba. Arkası geldi bir tane ya. Adam bak çıktı, bir tane atacak bizimkine. Abi bizimki bir tane yiyecek. Bakayım arkası gelmiş mi?
Zula kazandı.
Hadi yok, adam aşağı inmiş. Oğlum bu desen ne lan? Eğer dürbün böyle değişik bir dürbün ama acayip hızlı.
Bombayı kur ve patlat.
B'ye geçen bir tane vurduk ama B'ye geçen low.
Ne var mı?
Var var low. Low adam. B'ye bir atalım ama tam bir can ya. O değil, başka vardı. Vurduk. İkinciyi de vurduk. Vursana. Kill daha geldi. Kill daha gelmedi ya. Onu da vursak var ya, T K atacaktım he.
Bomba kuruldu.
Adam kısa başında. Yok, shorttaymış. Atla oğlum shorttan aşağı. Oğlum o nasıl atlayış ya? Oğlum adamın atlayışa bak. Tam vuramadım. Helal lan bizim adama.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum dürbünü iyi diye gösterdik, gitmedi mermi lan. Adam çok değişik atladı ya. Zula player'ı. Bak. Ah be. Mid'den pikleyecek ya odayı. Ama mid'de var ya, mid'de yakında bekliyor galiba. Mid'de var ya, aynen yakında bekliyormuş. Kardeşim öyle bir o yana bir bu yana geçmeyin.
Bir tane daha var. Onu da vurduk. Oğlum bir de B'deydi biliyordum ya. Mid var mid. Mid A site. Mid'de mid'de. Bu adamın oynadığı bu desen ne ulan M dört Süper Short gelebilir. Short'ta short'ta. Vur onu. Helal oğlum sana Sivenci.
Gladio kazandı.
Takım fena ya.
Bombayı kur ve patlat.
Long'dan girsenize. Long'u açsınlar, ben de geleyim arkalarından. Sonra şuradan yok mu H S M ya? Mermi mi atmadım? Yok attım. Gitti sandım ya ben ona. Hemen hemen takıma destek smoke'unu atıyoruz. Attık smoke'u. Bizim adamlar koştu kardeşim. A site var. A site nereye pikliyorsun oğlum? Yat oğlum aşağı. Aha adam short'ta bayılttı bizimkileri.
Kısa var kısa.
Aha C T geldi bir tane. Bir daha geldi. Ve bombamızı attık. Bomba kili geldi mi? Gelmedi. Gel kur.
Abi ne?
Adam dördüncü killini aldı ama burada ben varım dedim.
Gladio kazandı.
Ben. Kanka dürbün çok iyi ya. No, nişangah yeri çok iyi. Size de varsa kesinlikle kullanın bak.
Bombayı kur ve patlat.
Dürbün çok hızlı bir dürbün. Bir tane kill gelir mi ya şuradan? Orayı oynamayacağım ben. Bir de smoke atınca oynamayın kanka. Tehlikeli. Allah her yerde pusuyorlar. Long'u yakına aldı bir de. Bak pitte. Pitte eski, şöyle bir bomba vardı sanki ya. Gider mi? Yok. Yanlış bomba. Long yakın, long yakın. Bizim adamı önden yem diye yolluyoruz derken bizim adam bayılttı lan. Koşacağım sniper'la. Bir kill daha geldi. Smoke attım. Traktör arkası yok. Geçer miyim sayda? Bir kill geldi. Kardeşim vuracaksın inşallah bugün.
Sarı kutu sarı kutu.
Alır mı lan bizimki? Alması lazım oğlum. Beni öldürsün helal.
Gladio kazandı.
Lavuğa bak. Ey kalk yapma lan. Saat bizi izledi orada, vurmadı adamı, öldüm ya.
Bombayı kur ve patlat.
Serisinden bir beyler bomba deseni nasıl? Fena az lafasından aldım. Serisinden bir B'ye bir hızlı bir pikingen geldi mi? Kanka o bomba ne ya? Var ya bombadan gitti biliyor musun? Ekran sarsıldı ya. Aha eğime bak. Bir adam bombayı bana atıyor ya. Arkasında ya. Lan long'da pitte pitte ha, pitte adam arkanda. Lan nereye kaçıyor? Öldü bizimki ya. Saniyeydi.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Adam B yazdı. Bakalım gidecekler mi bizimkiler? Şöyle midden satayım aşağı düştüm. Midden bir yok mu diyecektim. Bir bomba attım seri. Mid var.
Amına koyayım gelsenize be ya. O kadar gitmişim adamların canı yok ya.
A'dan B'ye rotate tutanları vurur muyuz? Bir daha pikle. Kill geldi.
B var tel tel var tel. Memati var orada.
Bir tane daha kill geldi. Oğlum bizim arkamızdaki adam ne yapıyor ya?
Ya Miyas'ın ne işin var bizim ya.
Ya bize var ya, bari arkamıza bakıyorsun. Vur ya adamı. Oo, alacağımız rantları veriyoruz bak. dört üç oldu.
Zula kazandı.
Adam da iyi kak yapıyor.
Bombayı kur ve patlat.
Ne taşıyoruz takımı. Saf reis. İnşallah kazanırız maçı ya. Birisinden bir B geçene. Oğlum hep vuruyorum, bir H S gitmedi. Biraz daha yukarı koyacağım. B geçen öldü. Midden B geçerler mi daha? Geçmeniz lazım. Geçmedi adamlar. Varmış lan B. Aldık.
Lastik var lastik.
Lastik neresi lan? Kardeşim Altay'da aldık. Birisinden bir şorta bombayı attık. Long'a açık kurduk bombayı. Long geldi galiba.
Bomba kuruldu.
Short var. Short. Diğeri de long. Uy.
Gladio kazandı.
Harika kill geldi. Moruk. Yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. beş üç oldu. beş dört yapmamız lazım.
Bombayı kur ve patlat.
Hayır beş dört diyorum. altı üç yapmamız lazım. Bu midden bir payını aşağı düşür. Bu sefer de alttan geçti eleman ya. Long'dan serisinden bir girelim bakalım bizim adamlarla. Oğlum adamlar long yakın. Long yakında bombamızı attık. Yemedi. Lan şöyle bir ya var mı? Bak şu lastikte olabilir ha öyle. Yakına dikkat edin. Bizim adamlardan biri birini vurmuş. Ah be. Nerede lan?
Kısa var kısa.
Birinci kill geldi. Adam çok ince gösteriyor.
Bizim adam aldı lan, helal lan. Bunu attım. Bizim adam kursun ya. Short'a bakacağım ben.
Bomba kuruldu.
C T çıkar mı diye korkuyorum. C T'ye baksana. Short geldi, o da öldü kardeşim. Yat aşağı tünelci.
Gladio kazandı.
Devre.
Harika dürbünle harika bir gameplay.
Roller değişiyor. Bomba bölgelerini koru.
Bakalım. Long'da long'u yakın alacağım ya. İkincisi geldi. İkincisi çıktı. üç de geldi. Yok mu bu T K? T K salsana. Yok mu T K? T K neredesiniz birader? T K yok mu? Oğlum adamlar nerede lan? Kardeşim neredesiniz ya? Oo, bütün map sizi mi arayacağız? Gelin işte serisinden bir T K'mızı atalım. Bu adamlar da hiç info vermiyor. Bunlar da long gitmiş olamaz bence. Ya short'tan girmiş olabilirler he. Bakalım hemen. Kanka adamlar A site'da, siz ne yapıyorsunuz? Bu adamlar fena ya. Short var. Adam short'tan iki vuruyor.
Bomba kuruldu.
Bir de vuracak, izle bak. Ha, bunu da vuracak. Ha, vurdu lan. Site'da site'da. Bombayı attı bizimkisi de. Harika bomba lan. Rampada da. Vur onu. Helal. üç oldu. Allah'tan aldılar bizimkiler benim o gameplay'e.
Bomba imha edildi. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Bakalım serisinden yine bir A'ya oturalım. Long oynarlar mı? Oynar oynar. Attı bombayı, oynar. Yemedi kimse, oynar long'tan. Short'u boş bırakıyorum ya böyle. Short gelecek. Short'a attım bomba.
Short var. O ne oğlum ya? Pike bak. Short girdi, short girdi A site. Adamın attığı pike bak ya. A'dalar, A'da. Ben infoyu veriyorum, bizim adam hala A, B'de takılıyor ya. Bizimkiler alamaz. yedi dört olacak. Bu, bu hayatta alamaz zaten. Kardeşim hızlı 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 geberelim hadi.
Bomba kuruldu.
Oturduk bunun ölmesini bekliyoruz ya. Hadi be, hadi be. Ha, longa monga dolaşıyor ya. Sanki alacak round'u he. Boşu boşuna zamanımızı çalıyor. Randa, round'u alma ihtimali yüzde sıfır bak. Sıfırın da aşağısında.
Zula kazandı.
Storm iyi oynuyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Storm vuruyor moruk bizimkileri. on dokuz kill'le yine M V P'yiz. Kral tacını yine vermiyoruz kimseye. Bizden bir seri koşuş. O istediği bir kill gelmedi. Oğlum mid girdi ya. Aha vuramadı. Lavuğa bak. Bir canım kaldı ya. Oğlum yine mid girdi sandım ya. Bizim adammış. Döndüm ya, saldım ben de be. Böyle oğlum bizim adamlar. O adam mıydı lan? İyi galiba ya. Saldım be, yolunda adamlar A'ya girmiş zaten. Ne olabilir bu ya. Şöyle bir pite bir bomba ki yok yemedi. B'ye yürüyor bak. Tam şu an şurada geliyor. Helal lan bizim adama.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Mid'den bu sefer pikleyeceğim ya. İzle bak, taktiği izle. Mid'den piklingen. Adam yok. B B. Oyun B. Allah'ım ya Rabbim ya. Adamların oynadıkları oyuna bak ya. Bizimkiler yine B infosunu verdim, hala takılıyorlar ya. Helal la. Nasıl vurdu iki tane M dokuzlarla? B'deler. dört ve iki alırlar ya. A'da bir tanesi A site'da.
Eğer A'dalar A'da. A'da bu bu A'da. A site'da adam. Yerinizde öyle. Baksana adamın pusu yere bak ya. Ha aldı lan ikili. Derken bizim adam çıktı bir tane attı ona.
Gladio kazandı.
Ama az önce midden pikledim kimse piklemiyordu bak ya.
Bomba bölgelerini koru.
Yine aynı taktiği yapacağım. Attık smoke'u arkaya böyle arkaya şekil şüküllü. Sen bir pingen iki kill geldi. Oğlum o, o mermim nereye çarptı derken bomba düştü harika. De geldi. Oğlum ya bir silah çekemedik. Long'da bu da long geliyor. Bizimkiler vurur mu? Bizimkiler vurur mu? Solda kardeşim bir canı var adamın. Double door'da, double door'da. Sıkıştır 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 vur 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 bayıl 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 bayıl. Helal.
Gladio kazandı.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Maçı kazandın.